Devam yapayım mı?
Merhabalar arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Bölümlü değil arkadaşlar. Arkadaşlık bölümünü çekeceğim. Karşımda Efe var.
Arkadaşlar ben
Merhaba Efe.
merhaba Çağrı, ben de Efe Oyun Türkiye kanalından. Başlayalım. Arkadaşlar biz birinci bölümü çektik. Koyacağım da. O da sürpriz bir bölümdü.
O da böyledi arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar ben bu sefer adam gibi oynayacağım.
Alican kardeşim sağ olsun. Videoyu birazcık
Bozdu. Arkadaşlar bu sefer oynayamıyorum.
oynamıyorsun değil. Ben adam gibi ben oynuyorum. Ben o videoda oynamadım ve sana göstermeye geldim gününü. Hadi be.
Özel şut arkadaşlar. Gerçek yemin ederim özel şut çektim. Benim kendi ya kendimi çektim değil mi?
Arkadaşlar Efe şut çekmeden özel şut çektim diyor.
Arkadaşlar yemin ederim özel şut. Anlatırım. Arkadaşlar bu sefer çok kötü yeniliyorum. Evet.
11'e 5'te çok kötü yenildin. Ben sana adam gibi düzgün oynuyorum.
Çağrı kabul et ya artık. Artık kabul et ya.
Arkadaşlar Efe'nin dediği şey beni 2-3 kere 4, 4-5, 8-7, 9'a 10 yendi. Ben onu bir iki kere 13'e 5 yendim. Yani aradaki fark bu. Efe beni bir farkla yeniyor. Ben onu 8-9 farkla yeniyorum.
Arkadaşlar yemin gerçeği anlatayım mı? Gol oldu. Fenerbahçe Lokomotiv Moskova maçında Fenerbahçe öne geçti.
Kim attı golü ben izleyemedim.
Evet arkadaşlar Fenerbahçe attı. Josef de Souza.
Joseph değil lan, Joseph. Joseph.
Josef zaten Josef dedim.
Joseph attı, nasıl, güzel miydi?
Evet Fenerbahçe İzleyemedim ki şimdi gördüm. Arkadaşlar çok kötü yenileceğim gibi. Arkadaşlar gerçeği anlatacağım bakın. Şimdi ben onu kaç kere yendim?
Kafayla atmış. Televizyona baksana.
Bakıyorum.
Bakıyorsan oyunu nasıl oynuyor?
Bir tuhaf.
Arkadaşta 4 tane göz var. Hadi be, bir maç bitmedi.
Niye o?
Oba fake.
Arkadaşlar bu maçı çevireceğim sizin için.
Arkadaş maçı çevireceğini söyledi.
Hayır arkadaşlar, hayır.
Arkadaş maçı çevireceğini söyledi ama ben inanmıyorum.
Ben inanıyorum.
Defansif oynayacağım.
Arkadaşlar yok böyle bir dava ya.
Var Efe var.
Arkadaşlar defans olmadığı için atamıyoruz. Demek ki bir defansa gitmiş.
Abi bir saattir defanstasın, sana bir şey göstermiyor. Ben de bana gösteriyor. Oba.
Abi oyun takıldı. Oyun takıldı. Yemin ederim oyun takıldı. Yoksa yemeyecektim. Aa zaten böyle gel böyle gel.
Ay bu ne ya? Sen kaledesin, bir şey vermiyor. Hep bana veriyor. Took life.
Arkadaşlar bu kadar heyecanlı maç ben görmedim. Bu kadar heyecanlı maç görmedim. Büyük ihtimal golden gol olacak. Arkadaşlar gol! Evet arkadaşlar büyük ihtimal yani. Hayır! Hayır hayır hayır.
Oğlum çok uzun bir video. Çok uzun bu maç. Baksana 5 dakika oldu daha bir maç. Daha. Bir maç oynadık, 5 dakika oldu.
Arkadaşlar biz iki maç yapacağız.
Çıkalım bence ha. 25-30 saniye yapalım. Reklam atla.
Evet arkadaşlar biz videoyu durduruyoruz. Çağrı videoyu durduracak.
Durdurmuyoruz. Ne oldu?
Arkadaşlar videoyu durduralım ki yeni maça geçelim. Ama artık gerek kalmadı.
Hadi istek attım.
Arkadaşlar iki maçta yapıp kapatacağız videoyu. Arkadaşlık bölümünden bu kadar. Ben de kanala atacağım bu videoyu. Tabii Çağrı atarsa. Arkadaşlar gerçekten Çağrı çok zor bir rakip. Çok zor yeneceğim gibi yine. Çok yeneceğim belki de.
Ya artık yeter yani, göstereceğim sana. Yemin ederim. Bu maçı alacağım, yemin ederim.
Abi Çağrı çarpılacaksın ha belki de.
Oğlum ben yemin ettiğim şeyi yaparım. Abi şansa bak ya. Şimdi yenilirsen deme. Çağrı yemin etti diye yenildim.
Tamam yenileceğim ya, dur.
Yok lan.
Oğlum yemin ettim lan, belki yeneceksin. Ön yargılı davranma. Ben istedim ben, yeter artık.
Beraber kalınca bir şey olmuyor.
Belki yenileceksin.
Yenilmeyeceğim. Nereden biliyorsun?
Belki yenileceksin diyorum. Sen yenilmeyeceksin, ben belki yenileceksin. İkimiz arasındaki farka bak. Aha oldu bu.
Abi bu ne ya?
Evet arkadaşlar,
Abi ben maça bakıyorum. Nani şimdi ortaya atacak.
Çağrı Nani orta yapacak ya.
Maçı izliyor musun? Ben maça bakıyorum abi. Ne yapayım ben bu oyunu? Maç daha önemli.
Arkadaşlar çok... Ama maçlar ama son maçı yapalım mı? Bitirelim videoyu artık.
Hayır. Devam edelim.
Arkadaşlar Çağrı beni dinlemiyor ya. O nasıl bir vuruş ya? İnsan orta açar. Artistliğe giriyor.
Senin gibi.
Arkadaşlar ben bunu ne yapayım? Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Sadece hiçbir şey mi?
Arda sesli mesaj yolladı. Aha özel şut. Hadi be.
Arkadaşlar şut çekti mi? Abi ya bunu hiç yemiyor.
Ya bu hack gibiydi.
He, hack gibi de.
Abi Çağrı ya. Yeter artık. Yeter abi, artistliğe giriyorsun sürekli. Yeter, bıktım.
Abi ya.
Yeter artık. Sürekli artistlik yapıyor ya. Oğlum ama ha. Abi ya ayıp artık.
Yine
Ne oldu bu?
gol be.
Kazandı Çağrı. Evet arkadaşlar.
Bitirmiyoruz. Hayır, bir iki maç daha yapalım. Zaten maç 60 saniye.
Tamam bir maç daha yapalım.
2-3 maç daha yapak.
Arkadaşlar ben bu maçı yenersem kazanıyorum. O yenerse devam ediyor. 2-1 şu anda ben de.
Hadi. Arkadaşlar yemin ederim özel şut çekiyorum ama Çağrı inanmıyor. Bu değil. Benim özel şut sürekli gol oluyor.
Emin misin?
Çağrı yeter. Yeter artık, ben senin artistini mi çekeceğim? Abi.
Çekemiyorsun oğlum. Bak kendi kalene gol bile attın yani.
Kendi kaleme gol mü attım?
Evet. Yok ben attım.
Abi bu kaleden çıkmıyor, bir de bana kaleden çıkmıyor diyor. Yeter artık.
İkimiz de uyarı yedik.
Rahatladın mı?
<laughs> Ah. Bekle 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 bekle.
Aa çocuk!
Za. <laughs> Za.
Yüzümün golü arkadaşlar. Yüzümün golü.
Yüzyılı kapa. Ve 3 oldu. Bora Efes'i 34 sizden korktu ve oyundan kaçtı.
Arkadaşlar benim videoyu bitirmem lazım hadi.
Tamam bitirelim. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.